Evet merhabalar arkadaşlar. Aras Rojhat Kaplan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Rojhat Kaplan. Bugün Ufuk Reklam olarak Mercedes Sprinter aracımızın matbaa işleriyle uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi ustalarımız yapıyor bu sporu. Yapıyorlar işlerini. Gördüğünüz gibi aracımız böyle. Ufuk Reklam'dayız. Bir daha söyleyeyim. Aracımız Mercedes Sprinter 2011 model. Şurada ustamız söktü. Şu tavankini yeniden yapacak. Şöyle gördüğünüz gibi aracımız böyle. Bu videodan sonra Mercedes Sprinter 2011 olarak bu aracın detaylı çekim yapacağız. Araçta. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu taraf bitti. Adıyaman Malatya'da. Sonra arkadaşlar zaten arabamız bu. Arkadaşlar sonra bu tavanda şu gördüğünüz gibi camın üstündeki tavana Adıyaman Malatya'sı gelecek. Araç Gaztur hattına sahip bir araç. Fatih Gaztur sahibine araç. Aracımız böyle tertemiz. Şöyle gördüğünüz gibi ustamız şurayı bitirmiş. Üstüne bir daha kırmızı şey gelecek. Hemen şu sarı olan yere. Gördüğünüz gibi kırmızı bir tane daha yapıştırma gelecek. Devam ediyoruz videomuza. Ufuk Reklam. Şu anda da arkadaşlar benzinle yazılar gidecek. Şöyle. Evet arkadaşlar ustamız şu anda sarı yapıştırmanın üstüne kırmızı yapıştırma koyuyor. Ufuk Reklam. Ustalarımız çalışıyor. Yapıyorlar bu sporu. Sarı kırmızı olarak yazılıyor. Navigasyonun rengi, yapılan rengi böyle. İş bitti şu anda bu taraf.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, evet arkadaşlar ya ustamızın yaptığı işin bitmiş halde böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel yapıyorlar bunun içeri. Gördüğünüz gibi Ufuk reklam şeyi olarak bitmiş hali böyle. Şu anda ön tarafa geçelim. Burada Ufuk reklamın atölyesi. Büyük bir yer. Atölye. Gördüğünüz gibi Ufuk reklamın tam yere bulunan yeri böyle. Burası atölyesi yan taraf olarak. Güzel çalışıyorlar. Bitti işlemlerimiz. Şu anda ön taraf kaldı. Ve arka bağaç kısım kaldı. O da bitecek inşallah. Gördüğünüz gibi içinde kısaca anlatıyorum. Çok gösteriş gözükmüyor. Gördüğünüz gibi şu anda ön tarafa geldik.
Nerenin panosu?
Bu nasıl vuruyor?
Bu panoyu nereye yaptınız?
Lan o tarlaya bir yere dikilecek.
Tarlaya gidecekmiş.
Nereye tarlasına var?
Vallahi o işte daha belli değil. <laughs> Ayarlarlarsa dikeceğiz.
Şöyle gördüğünüz gibi ustalarımız yapıyor.
Tamam.
Bir tane emlakçının.
Hani buna bu vinçten götüren.
He dayı.
Vinçten götürmek.
Şu anda sarı şey yapılıyor.
Araç çok güzel olur. Şimdi durak arabası oldu galiba.
Hı? He, şu anda tam durak arabası oldu belli. Gördüğünüz gibi arabamın sahibi Hüseyin Kaplan dedem olur. Bir kere de arkaya geçelim. Burada da diğer ustamız yapıyor. Arka tarafı. Kesim, ölçü. İkisi de sarı yapıyor. Son işlem. Gördüğünüz gibi ustamız. Evet, tur yası bitti. Şu anda diğer tarafa geçiyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi. Ön tarafı hemen bitirelim. Arkaya geçeceğim. Ustamız yapıyor. Bunları çekmek için <laughs> daha tepelerden tepelere açıyorum. Gördüğünüz gibi.
Şu anda sarı şey bitti. Şu anda arka taraftayız. Ustamız yapıyor. Gördüğünüz gibi biraz daha yakınlaştırayım. Burada da sarıyı bitirdi. Ustamızın da sarı bölgesi bitti. Ustamızın sarı bölgesi bitti. Şu anda kırmızıya geçiyor. Bence güzel durdu. Sizin de yorum ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Arka tarafın kırmızı baskısı bitiyor. Muhammed ustamız yapıyor. Muhammed ustamız yapıyor bu işi. İşin sporunu öyle artık öğrenmişler. Çok iyi yapıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi.
Hadi ha.
Mehmetcan ustamız yapıyor. Şurada da Ömer ustamız yapıyor.
Akşam sıcak.
Ufuk reklam olarak. Siz de hiçbir zaman Ufuk reklamlara matbaa yaptıysanız onu da paylaşabilirsiniz yorumlarda. Gördüğünüz gibi bir ustamız orada. Bir ustamız burada çalışıyor. Evet, Malatya yazısının kırmızı bölümü de bitti. Şu anda diğer taraf Adıyaman yazısının kırmızı bölümü bitti. Şöyle göstereyim. Bu videoda kameraman yok. Ben çekiyorum. Muhammed ustamız yapıyor. Ben çekiyorum, Muhammed ustamız yapıyor. Gördüğünüz gibi bağış yerinde bitti. Gördüğünüz gibi arka tarafta bitti. Yanlar da bitti. Hepsini Muhammed ustamız yaptı. Gördüğünüz gibi. Bu taraf da bitti. Şu anda öne geçiyoruz.
Seni şeye atacak.
Ay Aras var.
Şu anda da Gaztur'un kırmızı bölümü bitiyor.
Ya ama
Gördüğünüz gibi Muhammed ustamız ve diğer ustamız var, çalışıyorlar.
Muhammed Ustamız bütün işi yaklaşıyor. Ne? Ne diyor? Gel sen bu tarafından alayım.
Ustamız geçmiş.
Sen kim?
Destek
Yapın.
Evet, ön taraftan da gaz yazısı bitti.
Haydi ben kabile.
Böyle önemli dokunuşlar yapıyorlar.
Burada hakkı bak da var.
Bunu kaldıracağım ben. Baştan. Rahat ol, böyle şeylerle.
Yeter o kadar da ince düşünme.
Şöyle gördüğünüz gibi ön taraf da bitti.
Sen şimdi de.
Elinize sağlık.
Evet arkadaşlar, ön taraf da bitti. Şu anda yana geçiyoruz. Şöyle yan taraf. Adıyaman Malatya olarak. Araç Adıyaman Malatya yolu üzerinde çalışıyor. Gaztur. Hadi Gaztur araç olarak. Gördüğünüz gibi Mercedes Sprinter 315 City. Bunun önemli özellikleri de size gelecek. Minibüsün tam apayrı, tam böyle detaylı çekimi gelecek. Onu da yarın atarım. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz.
Evet abi.
Bay bay.